Şimdi sizlere ayak pompasını göstermek istiyorum. Sırt üstü uzanıyoruz. Ellerimiz yanda. Topuklarımız yere basıyor. Ayaklarımız, parmaklarımız gergin ve ayağımızla pompalıyoruz. Hareketi kalçadan yönetiyoruz. Bu hareketi yaparken ayak bileklerimiz, diz kapaklarımız, kalça eklemimiz hareketli. Omurgamız hareketli. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu omura kadar hareket ediyor. Ve bu hareket psoas kasımızı da hareket ettiriyor. Çok rahat bir hareket ve bizi uzun vadede omurgamızı rahatlatan ve psoas kasımızı güçlendiren bir hareket. dört sayıda nefes alıyor, dört sayıda nefes veriyoruz, dört sayıda nefes alıyoruz, dört sayıda nefes veriyoruz. Al, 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 ver, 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 al, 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 ver, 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 ver. yirmi tekrarda bırakıyoruz. Bunun bir ikinci hareketi oturduğumuz vaziyette yapabiliriz. Yine ayaklarımızı pompalayabiliriz. Ancak bu hareket sadece ayak bileklerimizin işine yarar. Ama sırt üstü yatar vaziyette yaptığımız zaman hem ayak bileğimiz, hem kalça eklemimiz, hem omurgamızın kenarındaki kaslar, hem de psoas kasımız bu hareketten faydalanmakta, esnemekte, güçlenmektedir. Çok zor bir hareket değil, fazla yormadan yirmi tekrarda hareketi bırakıyoruz.